Anayasanın 28. maddesi diyor ki basın hürdür, sansür edilemez. Gerçekten bugün Türkiye'de basın hür ve sansür edilmiyor mu? Oturup bunu akılla mantıkla düşünmek gerekiyor. 20 Temmuz sivil darbe girişiminden sonra medya büyük baskı altındadır. Özgürlüğü sınırlanmaktadır ve sınırlandırılmaya da devam edilmektedir. Yine anayasanın aynı maddesi devam ediyor. Devlet basın ve haber alma hürriyetlerini sağlayacak tedbirleri alır. Anayasanın bu hükmüne rağmen tam aksine tedbirleri alıyor. Basının elini kolunu, gazetecilerin elini kolunu bağlamak istiyor. Onları tutuklamak, hapse atmak istiyor. Ve bunları da yapıyor. Bunu yaparken de radyo televizyon üst kurulunu yani RTÜK'ü sopa olarak kullanıyor. Fox TV'ye, Halk TV'ye, Telebir'e ölçüsüz cezalar veriliyor. Haksız cezalar veriliyor. Sanıyor ki ben bu cezaları verirsem bunları sustururum. Bu ülkede yürekli gazeteciler var. Cesur gazeteciler var. Haber peşinde koşan gazeteciler var. Halkın aydınlanmasını, bilgilenmesini sağlamak için mücadele eden gazeteciler var. Özgürlükten, demokrasiden, hukuktan, adaletten yana olan gazeteciler var. Bakın bu zor günlerde bile onlar halkı bilgilendirmek için Günün 24 saatinde çalışıyorlar. Halkın haber alma hürriyetini savunan gazetecileri asla susturamayacaksınız. Hangi baskıyı kurarsanız kurun bu ülkeye demokrasi ve özgürlüğü getireceğiz.